Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. İşte Toys TV'de yepyeni bir videomla karşınızdayım. Bugün muhteşem Hot Wheels Graffiti Rides açacağız. Tam 5 tane arabamız olacak. Hep birlikte kutumuzu inceleyelim. İşte grafiti arabalarımız. Hot Wheels'ın Hot Wheels Workshop'tan çıkardığı oyuncaklar bunlar. Yine muhteşem diecast metal arabalar. Hemen birlikte açmak istiyorum kutumuzu. İşte Graffiti Rides. İlk arabam mor bir araba, jantları sarı, Hot Wheels. İşte muhteşem detaylarıyla Hot Wheels Graffiti Rides. Ve ikinci arabam işte yeşil bir araba. Harika jantları var. Saks mavisi parlak jantları var. Dünyada birçok kişi Hot Wheels koleksiyonları yapıyor ve bunlarla ilgili çok ciddi siteler var arkadaşlar. Web'ten bakabilirsiniz. İşte üçüncü arabamız mavi renkli muhteşem bir pick-up. Hot Wheels Graffiti. Grafiti biliyorsunuz duvar yazıları oluyor arkadaşlar. Ve Hot Wheels'in de bu Hot Wheels Workshop'tan çıkan grafiti arabalarında çeşitli duvar resimleri gibi resimler var. O yüzden grafiti deniyor bunlara. Altın rengi parlak jantları var. Muhteşem detayları var. Harika bir pick-up.
Wow, çok havalı.
Üzerindeki grafitiye bakalım. Bir DJ. Cıkı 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 cıkı. Hot Wheels. Yine parlak mavi jantları var. Cıkı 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 cıkı. Panel.
Yine grafitiyi görüyoruz. Bir kulaklık var. Hot Wheels. Mor parlak jantları var. Turuncu bir araba. Bugün sizlerle Toys TV'de Hot Wheels Graffiti serisinden arabalar açtık. Çok güzel arabalarım oldu. Zaten biliyorsunuz benim büyük bir araba koleksiyonum var. Zaman zaman bunu videolarımda paylaşıyorum sizinle. Bu videoda ben çok eğlendim. Unutmayın, Maviş sizleri çok seviyor. Lütfen kanalıma abone olun. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız sizlerle tekrar görüşmek üzere.